Özelleştirilebilir taraftar videoları hizmeti sağlayan Vidi Sport sunar.
Türkiye'den dünyaya nitelikli cam ihracatı yapan Emin Glass Trivela Spor'u sunar.
Trivela Spor ekranlarına hoş geldiniz. T F F ikinci Lig Kırmızı Grup'ta üçüncü hafta karşılaşmalarını konuşacağız. Sevgili Furkan'la birlikte e, bizleri sosyal medyadan takip etmeyi unutmayın. Bu arada Gol Var, e, bu videonun altında yer alan Gol Var'a da <laughs> alttaki linkten ulaşabilirsiniz.
Aynen.
Sevgili Furkan merhaba.
Merhaba. Şimdi sen hani yeni olduğun için bazen telaffuzlarda zorlanabilirsin. Ona biraz gülümsedim. E, golvar nokta com'dan e, analizlerimizi takip edebilir izleyenler. Onu söyleyelim. E, senin de dediğin gibi sosyal medya hesaplarımızdan özellikle takip etmelerini bekliyoruz. Çünkü hem programlarımızın duyurusunu yapıyoruz. Bir de son dakika spor haberlerini, e, işte e, takımlarla ilgili gelişmeleri, hocaların açıklamalarını, son dakika transferlerini paylaşıyoruz. Onu söyleyelim.
Özellikle bugünler çok önemli.
Bugünler çok önemli. Perşembe günü transfer süreci tamamen bitiyor. Sana da tekrardan hoş geldin diyorum.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Ee, onu da belirteyim. Ee, Cumartesi günü üç tane maçta zaten hafta açılıyor.
Evet. on dört Eylül'de Diyarbakır Serik Belediye maçıyla başlayalım. Ee, aralarındaki maçlara baktım. Aslında kafa kafaya. Diyarbakır dört, Serik üç galibiyet almış. Ee, bu sezona baktığımızda Serik Belediye, Ankara Demir ve İç sahada Soma bir bir berabere kalmış. Ee, buna karşın Diyarbakır ise e, Soma deplasmanında iki sıfır kaybetmiş. Giresun'la da sıfır sıfır berabere kalmış. E, beraberliklerin takımı mı diyelim ikisine de?
Evet. Ee, şimdi maçlarla ilgili, daha doğrusu transferle ilgili bilgiler geliyor. Ee, ona biraz cevap verdim. Ee, ve özellikle transferle ilgili şöyle bir durum var. Kırmızı grupta bazı takımlar hareketlilik yaşayabilir ki Elazığspor'da mesela bir transfer var. Dün özel haber vermiştik. Onu da Elazığ'a gelince konuşuruz. Şimdi Diyarbakırspor ve Serik Belediyespor'a baktığımız zaman da bir tarafta ligde kalmayı oynayacak Diyarbakırspor, diğer tarafta sezona şampiyonluk parolasıyla başlayan Serik Belediyespor takımı var. E, biliyorsun Sivasspor'dan Hakan Arslan gibi çok değerli bir transfer yaptılar.
Evet.
E, ama şu anda iki maç sonunda istenen sonuçları alamadılar. Ki ben kulübesinin zayıf olduğunu düşünüyorum. Sağ açık rotasyonunun zayıf olduğunu düşünüyorum. Teknik direktör seçimlerinde yine aynı şekilde yanlış olduğunu düşünüyorum. Ki Gökhan Geylani Hoca için de iki haftadır eleştirilerimizi yapıyoruz. Geçen hafta mesela Berk İsmail Ünsal'ın yedek kalması çok büyük bir fiyaskoydu bana göre. Yani Berk İsmail Ünsal şu anda takımın net forveti. Geçen senenin Kemal Rüzgar'la beraber en çok gol atan oyuncusu.
Evet.
Başka golcün yok. Nasıl yedek kalıyor oyuncu? Ha bir sakatlık durumu varsa anlarım. Ama bir sakatlık durumu da yoktu oyuncunun bildiğimiz kadarıyla. O yüzden hocanın bunlara dikkat etmesi gerekiyor.
Diyarbakırspor gerçekten çok zayıf bir takım. Eğer zaten Serik Belediyespor bu maçtan galibiyet çıkartamazsa bence Gökhan Hoca ile yollar ayrılır diye düşünüyorum. Ben bu karşılaşmada Serik Belediyespor'dan galibiyet bekliyorum. Bence kazanarak sezonun ilk galibiyetlerini alacaklardır.
Evet, ben de Serik'ten e, zor da olsa kazanacaklarını düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
E, şampiyonluk adayı Serik Belediyespor zaten alamazsa da senin de dediğin gibi ciddi sorunlar baş gösterecektir.
Evet.
E, ikincilik kırmızı grupta cumartesi seansından bir diğer maça geçiyoruz. Ankara Demirspor Karacabey.
Hı hı.
Ee, Ankara Demirspor geçen sezon beyaz grubu dokuzuncu bitirmiş. Karacabey sekizinci olmuş. Bu sezonki performanslarına baktığımızda Ankara Demir e, biraz önce Serik gibi e, zaten ilk hafta Serik'le berabere kalmış bir bir.
Evet. bir bir bittiler.
Sonra da Bucaspor deplasmanında bir bir kalmış. Karacabey de Arnavutköy Belediye deplasmanında bir bir berabere kalıp Erbaaspor'u bir sıfır e, yenmiş. E, Dikkat çeken ev sahibinde benim dikkatimi çeken Güney Tutçuoğlu var. Orta saha otuz iki yaşında. Sen daha hakimsin zaten. İki gol attı. Ee, eski Bursasporlu. Bir zamanlar çok önemli forvet olacağı düşünülüyordu. Okan Deniz.
Evet.
O da önemli bir e, gol silahı. E, rakibinde ise Eray Birniçan gibi e, deneyimli bir kaleci var. Uzun yıllar Gaziantep, Kasımpaşa ve Konya'da forma giymişti.
Evet.
E, ne dersin bu mücadeleye?
Vallahi şimdi karşılaşma zor maçlardan bir tanesi olacak. Özellikle Ankara Demirspor'un geçen hafta Buca karşısında kırk beş artı üçte attığı gol değerliydi. Bir puanla sahadan ayrıldılar. Çünkü bu sene hani kadroları çok iyi değil, üst düzey değil ve hedefler ligde kalıcı olmak. Yani playoff bile şu anda takım için uzak bir hedef.
Evet.
E, rakip Karacabey de geçen hafta Erbaaspor bir sıfır mağlup etti ama Erbaaspor tarafının maçtan sonra çok büyük tepkisi oldu hakeme. Verilmeyen bir gol, verilmeyen de bir penaltı vardı. Bunu ben pazartesi günü yaptığım programda da belirttim. Bence pozisyon net penaltıydı. Gol pozisyonu da temiz goldü yani. Hakem el verdi ama oyuncu göğsüyle indiriyor önüne topu. Ha, hakem gerçekten o maçta Karacabey tarafına aslında biraz e, kolaylık sağlamış oldu diye düşünüyorum. Tabii ki yanlış anlaşılmasın. Yani hakem Karacabey'i tuttu falan demiyorum. Yanlış kararlar verdi yani hakem Erbaa tarafında kesinlikle öyle.
Gününde değildi. Gününde değildi.
Bu karşılaşmada da ben Karacabey tarafındayım. Çünkü Karacabey'in kadrosu daha iyi Ankara Demirspor'dan ve belli noktada iyi oyuncuları var. Ben Karacabey'in kaybetmeyerek Ankara deplasmanından Bursa'ya döneceğini düşünüyorum. Ee, senin görüşün nedir maçla ilgili?
Ben Karacabey'in e, rahat bir galibiyet alacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Yani kolay bir galibiyet, iki sıfır gibi bir galibiyet bekliyorum bu mücadeleden. Senin de belirttiğin gibi Karacabey'in kadrosu rakibine göre oldukça iyi.
Hı hı.
E, ilerleyen haftalarda daha da iyi olacağını düşünüyorum. Bir sonraki mücadelemiz Elazığspor Nazilli Belediye. Elazığspor üçüncü Lig'den şampiyon olarak geldi. E, Nuri Çolak yönetiminde e, İlk iki maçında Karaman'ı bir sıfır yenilip Belediye Derince deplasmanında bir bir berabere kaldı.
Evet.
Ee, Nazilli Belediye ise geçen sezon ikinci Lig Beyaz grupta on beşinci olarak e, Kılpayı Lig'de kaldı ve e, Giresun deplasmanında bir sıfır, evinde Vanspor'a üç sıfır kaybetti. E, ve baktığımız zaman e, Elazığ gerçekten iyi isimler görüyorum. Kerim Frei, Beykan Şimşek, Muhammed Aslantaş, Başakşehir'den yetişen Efe Tatlı, Fatih Karagümrük'teydi.
Karagümrük'ten evet.
E, böyle önemli isimler görüyorum. Bu arada Nazilli Belediye'de de e, dün bir şey dikkatimi çekti. Onlar da Serik'ten e, eski, eski Eskişehir Sporlu stoper Furkan Balaban'ı aldılar.
Evet.
Bir de Kuşadası'ndan yirmi dokuz yaşındaki Oğuzhan Kayar. E, bu bilet fiyatlarına ciddi tepki göstermiş taraftar. Kapalı fiyatları e, yüzde iki yüz zam gelmiş, yüz elli liraya çıkmış.
Elazığspor tarafı için mi?
E, yok yok Nazilli kendi kapalısı.
Hı hı.
E, fakat e, Nazilli Belediye yönetiminde şöyle bir e, savunması var. E, yani Gençlik ve Spor Bakanlığı on sekiz maç için üç yüz seksen bin lira almış.
Hı hı.
E, <laughs> yani iki tarafta haklı.
Evet, onun zaten bilgisini geçen ben konuştuğum zamanda da almıştım Nazilli tarafından bir gazeteciyle. E, Yani Nazilli'de zaten ciddi anlamda maddi problemler var. Bu arada Uygar Mert Zeybek'te de anlaşıldığı söyleniyor. E, Fenerbahçe, Pendikspor takımlarında forma giyindi. Afyonspor'da da oynadı son olarak ama çok düşüşte o sakatlıklardan sonra.
Evet.
Elazığspor'da Maksut Taşkıran transferini bitirdi. Dün ilk olarak biz verdik özel haberi. E, tüm sosyal medya hesaplarımızdan paylaştık. Orta saha sekiz numara. E, geçen sene de Esenler Erokspor'la beraber şampiyonluk yaşadı. Erzincanspor'da da iki sene önce çok iyi bir performans göstermişti. Playoff'a kalmışlardı. E, yani yaklaşık çift tane yakın gol atmıştı. İyi de bir asist ortalaması vardı. İyi bir transfer, onu söyleyeyim. Şimdi oyuncu Vanlı. Vanspor da bu grupta ki geçen sene de Vanspor'un rakibi olan Erokspor'da oynamıştı. Hatta ikinci maçta İstanbul'daki maçta gol de atmıştı Vanspor'a. Şimdi taraftarların bizim yaptığımız paylaşım altına çok tepkileri vardı Maksut'a. Yani sen Vanlısın, hep rakibe gidiyorsun. Hatta Elazığspor'la Vanspor çok ciddi anlamda bir şey. Rekabetli olan takımlar.
Tabii. Tabii.
İşte düşman olduğumuz takıma gidiyorsun diye yani oyuncuya söylemleri vardı ama ya bu futbol yani oyuncu e, mesleği bu. Elazığ'a da gidebilir, Van'a da gidebilir, Trabzon'a da gidebilir, Diyarbakır'a da gidebilir. Yani bu ithamlar, bu söylemler kesinlikle doğru değil, onu söyleyeyim. E, Maksut da Elazığspor için çok iyi bir transfer. Ayrıca Elazığspor'un gündeminde Sedat Şahintürk de var, bunu söyleyeyim ama oyuncuya birçok takımdan teklifler var.
Evet.
Eğer Sedat'ı bitirirse Elazığspor, onlar için de iyi transfer olur diye düşünüyorum. E, ben bu karşılaşmada net olarak Elazığspor galibiyeti görüyorum. Bence Elazığspor kazanarak üç puan alacaktır. Geçen hafta gol atan Beykan Şimşek'ten ben bu hafta da gol bekliyorum.
Evet.
Nazilli net düşme adayı, onu söyleyeyim.
Evet. Evet, Elazığ net bir galibiyet alır bence de.
Hı hı.
üç sıfır. Cumartesi maçlarımız böyle. İkincilik kırmızı grupta.
Evet.
Geçiyoruz pazar seansına. Erbaa Spor, Beyoğlu, Yeni Çarşı. Ee, üçüncü lig playoff'tan gelmişti Erbaa Spor. Onlar da Buca deplasmanı, Buca evinde iki bir kaybedip Karacabey deplasmanında bir sıfır kazandı.
Hayır, bir sıfır kaybettiler.
Özür diliyorum, bir sıfır kaybettiler. Çok pardon. Ee, teknik direktör Ahmet Cingöz hakem hatalarına bağlıyor. Ee,
Biraz önce söylediğim gibi Karacabey mağlubiyetinde hakemin iki kararında çok yanlış olduğunu düşünüyorum zaten.
evet. Evet. Ee, Beyoğlu Yeni Çarşı'da e, geçen sezon Beyaz Grubu yedinci bitirmişti. Ee, onlar da Aksaray Belediye deplasmanında iki sıfır yenilip Arnavutköy Belediye ile sıfır sıfır berabere kaldılar Efe İnanç yönetiminde.
Golvar'ın katkılarıyla devam ediyor.
Hı hı.
Ee, Erbaa kazanır mı bu hafta?
Şimdi şöyle söyleyeyim. E, Beyoğlu Yeni Çarşı Spor'da geçen senenin uzağında bir kadrosu var. Bunu sonuç programında da söylemiştik.
Evet.
Geçen hafta da Arnavutköy'le berabere kaldılar. Erbaa Spor'da ben hocaya katılıyorum. Ahmet Cingöz hocaya. Yani bunu Karacabey maçını konuşurken de söyledim. Erbaa'nın attığı bir gol ve verilmeyen penaltı kararlarını hakemin doğru verdiğini düşünmüyorum. Ya pozisyonda oyuncu topu eliyle öne indirmiyor. Göğsüyle indiriyor ve temiz bir gol var.
Evet.
Penaltı pozisyonunda omzundan direkt oyuncu çekip indiriyor Erbaa Sporlu oyuncu. Yani bu pozisyona penaltı vermiyorsa hakem bence direkt hakemliği bırakması gerekiyor. Bu benim kendi görüşüm. Dünyanın neresine gidersen git, amatörde, profesyonelde, halı sahada o pozisyon penaltıdır. Ee, ben bu maçta bir tık daha Erbaa Spor'a yakınım. Ee, kazanma ihtimalini yüksek görüyorum. Ama en azından şunu düşünüyorum. Yani sezon ilk puanını alacaklarını düşünüyorum. Yani kaybetmezler diyorum. Buna net olarak söyleyebiliyorum görüş olarak ama kazanmaya da yakın görüyorum. Bakalım nasıl bir maç olacak. Merakla bekliyoruz.
Ben Erbaa tek farkla kazanır gibime geliyor benim de.
Bakalım.
Evet, pazar seansına devam ediyoruz. İkincilik e, kırmızı grupta.
Hı hı.
Aksaray Belediye Karaman. Aksaray Belediye geçen sezon kırmızı grupta on ikinci olmuştu. Ama bu sezon Beyoğlu Yeni Çarşı'nın iki sıfır, Yeni Mersin deplasmanında üç bir kazanıp ikide iki yaptı.
Evet.
Şaban Yıldırım yönetiminde Abdullah Çakmak, o yirmi beş yaşındaki orta saha, iki maç iki golle dikkat çekiyor.
Hı hı.
Ee, eski İstanbulsporlu İbrahim Yılmaz da forvet hattında önemli bir figür. Gol atamadı gerçi henüz ama yani şey anlamında söylüyorum, tecrübe olarak.
Hı hı. Kadrosu iyi zaten Aksaray'ın bu sene.
Evet.
Özellikle İbrahim Yılmaz ve Yasin Abdullah forveti.
Ee, Karaman'da da e, Mehmet Yıldırım yönetiminde pek iyi baş, pek iyi değil, hiç iyi başlayamadılar. <laughs> Elazığ deplasmanında iki sıfır kaybettiler. Menemen'de iki bir kaybettiler. Ee, bildiğim kadarıyla Karaman'da bayağı sorunlar vardı. Aşılıyor mu?
Ya Karaman'da e, maddi problemler tabii ki devam ediyor. E, belli bazı oyuncu transferleri yapıldı ama tabii ki sıkıntı var. Zaten puansız da başladılar sezona. İki maç sıfır puan.
Ee, Aksaray'da da zaten şampiyonluk kadrosu kuruldu. Yani ben şöyle söylüyorum. Mesela herkes ki biz de bunu ilkten söyledik. Vanspor, Serik dedik ama ya Serik'in belli sıkıntıları olduğunu söyledik kadroda ve Aksaray'ın daha dolu dolu bir kadrosu var. Kulübesi daha kuvvetli. İşte forvetinde İbrahim Yılmaz varken alternatifinde Yasin Abdoğlu gibi bir golcü var.
Evet.
Ya bunlar değerli isimler. Ahmet Çakmak zaten çok değerli bir isim.
Altınordu çıkışı.
Bunu ilk hafta programında söylemiştim. Geçen hafta maça etki etti. Mersin deplasmanında üç bir kazanırken iki gol attı. Ee, Şaban Hoca geçen sene Önder Karaveli'den sonra takım başına gelmişti. Önder Karaveli ile beraber Aksaray çok kötü başlamıştı. Ama Şaban Hoca takımı iyi bir noktaya taşıdı. Alt taraftan uzaklaştırdı. Ligde tuttu. Bu sene hedefler daha büyük. Neler yapacağını, neler yap- yapacaklarını daha doğrusu merakla bekliyorum ama Aksaray'dan ben çok umutluyum. Bunu da tekrardan söylüyorum. Ee, ben bu karşılaşmada altmış sekiz Aksaray'ın kazanarak üçte üçle sezona devam edeceğini düşünüyorum. Ee, İbrahim Yılmaz'ın da bu sezonun ilk golünü, ilk siftahını yapacağını düşünüyorum. Senin görüşün nedir?
Hatta İbrahim Yılmaz birden fazla da gol atabilir bu karşılaşmada.
Atabilir tabii ki. Forvet oyuncusu sonuçta.
Yani çünkü yani Karaman'la kıyaslayınca çok büyük güç farkı var senin de söylediğin gibi.
Değerli bir oyuncu. Hı hı.
Ee, Aksaray Belediye benim de şampiyonluk adaylarımdan biri. Zaten Şaban Hoca ta o Sakaryaspor'dan biliyorsun. Sakaryaspor'da ünlenmiştir yani hoca olarak.
Evet.
Ee, çok tecrübeli. Önder Hoca da çok sevdiğim bir insan ama maalesef e, her zaman teknik direktörlük herkes olmuyor.
Hı hı.
Bazısı olmuyor yani.
Hı hı.
Ee, çok net bir galibiyet bekliyorum ben.
Bakalım, ben de Aksaray'ın kazanacağını düşünüyorum. Ee, İbrahim Yılmaz'dan da dediğim gibi gol bekliyorum. İki takıma da başarı dileklerimi ileteyim. Karaman ikide sıfırla başladı.
Evet, tabii ki.
Tabii üçte sıfır olursa e, Karaman için de iyi olmayacak bu gidişat.
Onlar da inşallah en kısa sürede sıkıntılarını aşarlar ama kolay değil.
İnşallah.
Ee, zor bir sezon bekliyor onlar.
Kesinlikle.
Evet, pazar seansına devam ediyoruz. Arnavutköy Belediye Yeni Mersin. <clears throat> Geçen sezon kırmızı grupta e, on üçüncü olmuş Arnavutköy Belediye.
Hı hı.
Fakat şu dikkatimi çekti. E, on Mart'ta beş bir Ahmet'e yenilmişler. Ondan sonra hiçbir resmi maçı kaybetmemişler. Bu sezonda Karacabey bir bir, Beyoğlu Yeni Çarşı sıfır sıfır.
Hı hı.
Ee, Yeni Mersin İdman Yurdu e, geçen sezon playoff oynamıştı ama bu sezona kötü başladı ikide sıfırla.
Evet.
Ee, Arnavutköy Belediye'nin aldığı sonuçlar bir rastlantı mı yoksa e, yani bu uzun yenilmezlik süresi geçen sezondan bu yana gelen?
Şimdi şöyle, geçen seneki kaybettikleri beş birlik maçta ben de vardım Diyarbakır'da. O gün zaten ben e, en az iki üç gollü bir Ahmet galibiyeti bekliyordum. Beklediğim gibi olmuştu ama ondan sonra Arnavutköy'ün o şekilde gitmesinin şu bir nedeni var. Zaten ligde kalmayı oynuyordu. Yani galibiyetlere ihtiyacı vardı. Yenilmemeye ihtiyacı vardı ve onu sağlayıp ligde kaldılar. Ya bu sezona da yenilgisiz zaten başladılar.
İki maçta iki berabere kaldılar ki zaten bu grubun belli bir kadrosu olan, bu ligin oyuncularının bulunduğu bir takım. O yüzden Arnavutköy'ün şu anda e, oradan bu yana gelen bu yenilmezlik süresi gayet normal bir durum. Abartılacak bir durum da değil. Onu da ayrıca söyleyeyim. E, iki maçta iki puanları da şöyle. Karacabey deplasmanından bir birlikte ayrıldılar. Geçen hafta da zaten biliyorsun kendi sahalarında e, daha doğrusu deplasmanda pardon maç sıfır sıfır bitti. İlk hafta deplasman değil iç sahada beraber bitti Karacabey maçı.
Evet, Karacabey ile iç sahada bir bir, Beyoğlu Yeni Çarşı deplasmanı sıfır sıfır.
İstanbul'da oynandı. Aynen. Evet ki Karacabey maçında da bir sıfır geriye düşüp beş altı dakika sonra Ömer Faruk'un attığı golle beraberliği sağlayıp maç berabere bitmişti. Ben bu karşılaşmada Arnavutköy Belediyespor'un bir tık daha önde olduğunu düşünüyorum. Yeni Mersin İdman Yurdu'nun da dün açıklanan yeni transferleri oldu. Onlara burada kısa değineceğim. Fransa üçüncü takımlarından Pau'da oynayan iki bin iki doğumlu gurbetçi oyuncu Ferhat geldi. Ferhat Çoğalan. Serik Belediyespor'dan da iki bin iki doğumlu forvet oyuncusu Muhammed Akpınar geldi. Yani Yeni Mersin İdman Yurdu bu sene maddi olarak biraz daha takımı düşürdü. Zaten geçen sene yeni çıkmışlardı. Çok fazla hani bütçeyi yüksek tutmadılar ama e, iyi bir kadro kurmuşlardı ona karşı. Hatta playoff'ta oynadılar.
Evet.
Bucaspor'da elediler. Ardından zaten evet Trabzon'a elenmişlerdi ki orada da hakem hataları tartışılır.
bin dört yüz altmış bir Trabzon'a elendi.
Trabzon'daki maçta verilen penaltıdan dolayı. Ben bu karşılaşmada bir tık daha Arnavutköy tarafındayım. Arnavutköy'ün kaybetmeyerek sahadan ayrılacağını düşünüyorum. Senin görüşün nedir?
Arnavutköy Belediye'nin e, kazanacağını düşünüyorum ben de. iki bir gibi.
Hı hı.
Belki iki farklı bir galibiyet de olabilir. E, Yeni Mersin İdman Yurdu'nu da zor bir sezon bekliyor bence. İşleri zor olacak.
Hı hı. Bakalım.
Evet, geçiyoruz Somaspor Bucaspor maçına.
Hı hı.
Geçen sezon e, kırmızı grubu sekizinci bitiren Somaspor, Diyarbakır iki sıfır yenip Serik Belediye ile deplasmanda bir bir berabere kaldı. Erman Güraçar çalıştırıyor. Uzun yıllar Beşiktaş, Trabzon, Bursa ve Samsun formalarıyla tanıdığımız.
Evet.
E, Buca'ya gelince e, Beyaz grubu üçüncü bitirdi. Fakat playoff birinci turda Yeni Mersin'e bir sıfır kaybetmişti geçen sezondan.
Evet.
E, Erbaa deplasmanında iki bir kazanıp Ankara Demir'le bir bir berabere kaldılar. E, yalnız dün inceleme yaparken dikkatimi çekti. Buca'da inanılmaz tecrübeli oyuncular var.
Hı hı.
Yani benim uzun yıllardır bildiğim, Süper Lig'de de oynamış e, Mehmet Erdem Uğurlu, Yasin Öztekin, Mehmet Sak, Çağrı Ortakaya, Nizamettin Çalışkan, İsmail Aktan, Odabaşı, Sefa Yılmaz. Hatta Sefa Yılmaz iki maçta iki gol attı.
Evet.
Ee, o da iyi saha açıktır bu arada, otuz dört yaşında.
Hı hı.
Ee, ne diyorsun bu Ege'nin iki ekibinin mücadelesine?
Şimdi Somaspor zaten kulüp yapısı olarak genç oyuncular oynatan, parlatan, hatta satıp para kazanan çok şahane kulüplerden bir tanesi. Burhanettin Basatemir Hoca'nın kurduğu bir sistem. O da bu sene bir Menemen F K'ya transfer oldu biliyorsun. Orada teknik direktörlüğüne devam ediyor.
Evet.
Buca Spor'da geçen hafta üçüncü dakikada Yasin Öztekin'in attığı golle bir sıfır öne geçti ama kırk beş artı üçte Güney Tutçuoğlu'nun golüne engel olamadı. bir bire geldi skor. Sonra ikinci devrede hiç gol sesi çıkmayıp maç berabere bitti. Soma Spor iki maç sonunda ben gayet iyi başladıklarını düşünüyorum sezona. dört puanları var. Playoff adayı mı dersen, şampiyonluk adayı mı dersen her ikisi de değil. Ama bu sene bakalım playoff'u zorlayabilecekler mi? Onu da merakla bekliyoruz. Çünkü Burhanettin Hoca'dan sonraki yapıyı, gidişatı çok merakla ben beklediğimi söylemiştim. Şu anda Erman Hoca iyi başladı. Buca Spor da iki maç sonunda dört puan yaptı. Onlar deplasmanda zaten biliyorsun hem Erbaa'yı iki bir yendiler.
Evet.
Ardından da zaten Ankara Demir'le berabere şey e, aynen Ankara Demir'le berabere kaldılar.
Bir bir. Bir bir berabere.
Bir anda rakibi yanlış mı söylüyorum diye düşündüm.
Yok, doğru söylüyorsun.
Ben bu karşılaşmada iki taraftan da goller bekliyorum. Soma Spor tarafının da genç, dinamik olmasından dolayı Buca Spor'un da yaşlı bir kadrosu var belli noktada. Ee, Soma Spor'un Buca'ya zorluk çıkartabileceğini düşündüğüm için de Soma Spor'un da kaybetmeden sahadan ayrılmasını bekliyorum. Senin görüşün nedir karşılaşmayla ilgili?
Ee, ben son iki maçta Soma Buca'yı yenmiş.
Hı hı.
Bundan bağımsız olarak bu sadece bir istatistiki veri. Yine Soma'nın genç e, kadrosuyla zor da olsa kazanacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Yani tek farklı bir galibiyet bekliyorum bu karşılaşmada.
Bakalım nasıl olacak. İki takıma da başarı dileklerimizi iletelim.
Başarılar diliyoruz ikisine de. Evet, geçiyoruz. Giresunspor, Vanspor. Ee, Giresun iki sezonda iki lig düştü. Zaten bunu sen de değindin daha önceki programlarda da.
Hı hı.
Ee, Nazilli Belediye'yi bir sıfır yenip Diyarbakır deplasmanında sıfır sıfır berabere kaldılar. Ee, burada çok genç bir kadro var ve teknik adam da enteresan, Metin Aydın yirmi dört yıl sonra Giresun'a döndü. bin dokuz yüz doksan iki doksan üçte üçüncü ligden ikinci lige çıkarmıştı. Uzun yıllarda Giresun'un kaptanlığını yapmıştı.
Evet.
Ee, buna karşılık Vanspor, e, çok tecrübeli bir hoca Tahsin Tam. Uzun yıllar Okan Buruk, Sergen Yalçın ve İbrahim Üzülmez'in yardımcılığını yaptı.
Aynen. Göztepe'de falan da yaptı yardım ama sonradan teknik direktörle geçtikten sonra da gayet başarılı bir oldu.
Yaptı, evet. Gayet başarılı, evet.
Çorum'u şampiyon yaptı zaten biliyorsun.
Yani evet, Çorum'u, evet aynen. Yani çok, e, onlar da e, ikide iki ile başladılar.
Peki Tahsin Tam Hoca için, yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Ben bunu mesela yorumunu yaptım. Senin de görüşünü merak ediyorum.
Tabii.
E, şampiyonluğu oynayan bir takım Vanspor. Rakipleri de var şampiyonluğu oynayan. İşte Serik Belediyespor, Aksaray, Elazığspor'da dahil edelim. Hani ben Elazığspor'un şu an mevcut kadrosuyla direkt şampiyonluk olarak koymuyorum ama diğer üç takımı koyabiliyorum.
Evet.
Tahsin Tam Hoca'nın diğer hocalardan daha tecrübeli olduğunu söyledim. Yani hem bu ligi bilme hem de oyunu oynatma noktasında bakarak söyledim. Sen bu görüşüme katılıyor musun Tahsin Tam konusunda?
Kesinlikle katılıyorum. Ee, hem iyi bir ekibe gitti. Bir de Tahsin Hoca her sezon şunu fark ediyorum ben.
Hı hı.
Tahsin Hoca üzerine koya koya yeni bir şeyler e, yapa yapa gidiyor.
Evet.
Yani biliyorsun Sadece Türkiye'de değil, dünyada da çoğu teknik adamın e, problemi yerinde saymasıdır.
Yerinde sayıyor değil mi? Evet.
Yani buna birçok isim verebilirim ama şimdi polemiğe lüzum yok.
Hı hı. Hı hı. Yok, söyleyebilirsin isim yani.
Ee, yok ya, gerek yok.
Biz yani sonuçta bir görüştür bu. Her zaman da objektif olarak burada yorumlarımızı belirtiyoruz.
Aynen yani ama Tahsin Hoca gerçekten e, ben Allah uzun ömür versin, sağlık versin.
Hı hı.
E, Tahsin Hoca'nın çok iyi işler yapacağını düşünüyorum futbolda.
Hı hı. Şimdi geçen sene mesela Ankara Keçiörengücü'ne geldi hoca.
Genel olarak.
Ee, geldiği zaman da Keçiörengücü sıkıntılı bir durumdaydı.
Evet.
Arka arkaya puan kayıpları yaşadı. Ligde alt tarafa yakınlaştı. Ben direkt şunu söylemiştim. Çünkü geçen sene Çorum'da başladı hoca. İkinci ligden şampiyon olup.
Evet, evet, doğru.
Ama kadro tercihleri iyi değildi. Ben yapamayıp ayrılacağını düşündüğümü söyledim. Sonra ayrıldı. Ama Keçiörengücü'ne geldiği zaman da ki Keçiörengücü dediğim gibi sıkıntılıydı. Ben ligde tutacağını söyledim. Tuttu mesela. Bu seneye de onlarla başlamasını bekliyordum. Yani daha doğrusu onların Keçiörengücü tarafının hocayla devam etmesini bekliyordum. Devam etti mesela Ersan Parlatan'la devam ettiler. Mesela ben burada da Keçiörengücü yönetimini eleştirdim. Şunu söyledim. Ersan Parlatan bana göre iyi bir hoca değil. Evet, birinci takımlarında çalıştı. Bandırma'da çalıştı. O, işte Keçiörengücü'ne falan gitti ama bana göre iyi bir hoca değil dedim. Şu anda da Keçiörengücü çok iyi gitmiyor. Çok umut da vermiyor oyun olarak. Tahsin Tam Hoca'nın daha iyi olduğunu söyledi.
Bir de Tahsin Tam Hoca kaybedilecek bir hoca değil yani.
Bu böyle mesela. Ya şimdi şöyle. Seni ligde tutmuş, başarılı olmuş. Onunla devam etmen lazım. Çünkü sana bir şeyler katmış.
Evet.
Ha, birincilikte Tahsin Hoca da ilk defa Çorum'da çalıştı. İkincide Keçiörengücü de oldu kısa süre. Hani baktığın zaman da onun da belki birincilik geçmişi yok ama her hocaya böyle bakmamak gerekiyor. Bazı iyi hocalar var ikinci ligde. Mesela biraz önce birinci ligi konuşurken ben sana bir örnek verdim. Daha doğrusu ikinci ligi konuşurken herhalde. Yok, daha doğrusu Kocaeli maçını konuşurken kaleciden örnek verdim. Türkiye'de çok iyi kaleciler var dedim.
Evet, evet.
Türkiye'de bak dikkat et, birinci ligde özellikle takımlarımız hep aynı hocalarda dönüp dolaşıyor. Ama ikinci ligde iyi hocalar var. Niye şans verilmiyor? İşte bu da Türkiye'nin kanayan yaralarından birisi. Şimdi Tahsin Tam Hoca da geçen sene e, Keçiörengücü'nde bir başarı yapmış. Takımı ligde tutmuş. Bence onunla başlamaları gerekiyordu. O yüzden bu lige geldiğimiz zaman da kırmızı grupta Tahsin Tam Hoca'nın ağırlık bastığını düşünüyorum. Teknik direktörlük anlamında. Bu psikolojik olarak da e, hocalık anlamında baktığımız zaman da Vanspor için çok büyük bir avantaj noktası. Onu söyleyeyim. Dün mesela Maksut Taşkıran transfer oldu Elazığspor'a. Onunla ilgili de kısa bir değineyim.
Evet.
Vanspor taraftarlarının e, yorumları vardı bizim paylaşımın altında. Çünkü biz özel haber verdik. İlk paylaşan biz olduk. Hani başka sayfada çıkmadı bu haber. İşte sen Vanlısın, niye işte hep başka takıma gidiyorsun? İşte bizim direkt ezeli rakibimize gidiyorsun. Ya o, burası futbol sektörü. Oyuncu Trabzonlu olur, başka takıma gider. Diyarbakırlı olur, başka takıma gidebilir. Paralar önemli. Ki hatta Maksut Taşkıran'ın da bu sene Vanspor'a gelmek istediğini biliyoruz ama maddi konularda anlaşamadılar mesela. Zaten Vanspor oraya başka oyuncu transferleri yaptı. Elazığspor'a gitti. Gidebilir. Yani taraftarlar için şunu söylemek istiyorum. Vanspor'un iyi bir kadrosu var. Yani sadece bir oyuncuya bağlı olan bir kulüp değil. Camia bir kulüp. Vanspor'da iyi bir kadro kurdu. O yüzden kesinlikle buna takılmasınlar. Benim görüşüm o yönde.
Bu karşılaşmada da zaten Giresun'u söylüyoruz. Evet, iki maç dört puan aldı ama e, düşme adaylarından olan takımlardan bir tanesi. Sıkıntılı takımlardan bir tanesi. Şahin Dik öne çıkıyor performansıyla. Ertuğrul Şenlikoğlu var ayrıca aynı şekilde. E, Erkan Anapa var. Bunlar değerli isimler. Ama ben bu karşılaşmada e, Vanspor tarafındayım. Bence Vanspor kazanarak hafta sonu üç puanla geçecektir.
Evet.
Geçen hafta bir yorum yaptım ben. E, şunu söyledim. E, dedim ki bence dedim Vanspor maçı en az iki üç gol atar dedim. üç sıfırlık bir skor bekliyorum demiştim. Beklediğim gibi de bitti. Bu hafta da net bir galibiyet bekliyorum Vanspor'dan. Aslında şöyle, Nazilli maçına göre biraz daha zorlu olacak. Çünkü Giresunspor'un belli bir e, oyuncusu var kadrosunda. Belli maçları zorlayabilecek kadrosu var. Nazilli'ye göre kıyaslayarak söylüyorum. O yüzden aynen Vanspor'un kazanacağını düşünüyorum.
Biraz daha zor deplasman.
Senin görüşün nedir?
Ben de Van'ın iki bir kazanacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Ee, ve Tahsin Tam Hoca'nın da e, uzun yıllar büyük başarıları imza atacağı düşüncesindeyim.
Hı hı.
Vanspor için büyük şans. Ee, Vanspor'da Tahsin Hoca için büyük şans.
Kesinlikle.
Ee, güzel buluşma. Başarılar diliyoruz iki ekibe de. Ee, ama dediğimiz gibi Vanspor bir adım önde gibi duruyor.
Evet. E, bir de şunu da ekleyeyim Vanspor için. Şimdi Vanspor'da Derince maçı, ardından Nazilli, ardından bu maç üç maç. Ben hep şunu söyledim. Çok kolay fikstürle başlıyor üç hafta. Şimdi ikide iki ile başladı. Bu üçüncü maç. Kazandı üçte üç. dördüncü haftadan itibaren Vanspor'un mesaisi başlıyor. Elazığ maçıyla beraber içeride. Yani yaklaşık bir ayda sezonun başlamasıyla beraber bir ayda taraftarına kavuşamadı. İlk hafta Derince maçı seyircisiz cezalıydı. İkinci hafta deplasman Nazilli. Bu üçüncü hafta deplasman Giresun. Haftaya takım taraftarıyla buluşacak. Yani bu ne demek? Dördüncü hafta itibariyle Vanspor'un mesaisi başlıyor zorlu anlamda.
Evet. Görücüye çıkacak yani.
Evet, bunu söyleyeyim. Ben bu karşılaşmadan zaten galibiyet bekliyorum. Sen de bekliyorsun.
Evet, ben de bir Van iki bir kazanır gibi düşünüyorum.
Hı hı.
Son maçımız kırmızı grupta Menemen F K Belediye Derince Spor.
Evet.
Ee, biraz önce bahsetmiştik. Burhanettin Basatemur hocamızın yönetiminde Menemen F K.
Evet.
Ee, geçen sezon Menemen e, ikincilik kırmızı grupta playoff birinci turunda Erzincanspor'a üç iki kaybetti ve elendi. Bu sezona ise e, sen biraz önce oldukça iyi şeyler söyledin hakkın, hakkında. E, Burhanettin Basatemur Hoca yönetiminde Yeni Mersin'i iki sıfır yenip Karaman deplasmanında iki bir kazandı.
Hı hı.
ikide iki yaptı.
Evet. Son dakikada hatta bu arada Karaman maçındaki golü de.
Evet. Ee, Belediye Derince'ye bakınca e, geçen sezon kıl payı kümede kaldı. Averajla kaldı on beşinci sırada bitirerek kırmızı grupta.
Hı hı.
Bu sezona da Vanspor deplasmanında iki bir kaybedip Elazığ'la da bir bir berabere kaldı.
Evet.
Ne diyorsun bu mücadele hakkında?
Şimdi e, Menemen gayet iyi başladı sezonu. Dediğim gibi Burhanettin Hoca Soma Spor yapısını kurduktan sonra E, Menemen'e geldi ve buradaki yapıyı nasıl oluşturacak, aynı şekildeki iyi gidişat devam edecek mi diye düşünürken e, şu anda ikide iki ile başladı hoca ve iyi bir gidişat oldu. E, yani burada bize Soma Spor'daki iyi gidişatını da devam ettireceğini sinyallerini verdi. E, o yüzden ben Burhanettin Hoca'yı tekrardan da buradan tebrik ediyorum. E, ben bu karşılaşmada Menemen'e net favori görüyorum. Bence Menemen Futbol Kulübü maçı kazanarak haftayı, üçüncü haftayı üç puanla kapatacaktır.
Menemen üçte üç yapar. Ben de aynı fikirdeyim.
Aynen.
E, ağzına sağlık.
Ben de sana teşekkür ediyorum. Güzel bir program oldu.
E, T F ikinci Lig'de e, kırmızı grubu değerlendirdik.
Bir de son dakika haberi geldi yine.
Öyle mi? Onu da paylaşalım.
Biraz önce programda konuşurken hani Sedat Şahin Türk'te paylaştım ya, konuştum ya.
Evet, evet Sedat Şahin.
Onunla ilgili şimdi sosyal medyadan paylaşacağım.
Evet, duydunuz.
Şey zaten hani izleyenler haberi zaten görmüş olacaklar.
Ee, bizleri
Hani burada program anında geldi haber.
e, bizleri sosyal medyadan takip etmeyi unutmayın. E, Gol var, e, Gol Var'ı da takip edin. E, gördüğünüz üzere birinci lig, ikinci ligdeki son dakika gelişmeleri bizde.
Evet. Son dakika olarak hep paylaşıyoruz. O yüzden Twitter, Instagram ve Facebook hesaplarımızı özellikle takip etmelerini bekliyoruz.
Evet. Lütfen sosyal medyada e, Twitter, Instagram ve Facebook'ta bizi takip unutmayın.
Evet.
Pazartesi görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi günler.
Spor kulüplerine taraftar etkileşimleri sağlayan, sponsorluk değerlerini arttıran ve yeni gelirler kazandıran Vidi Sport'un sunduğu Trivela Sport sona erdi.